Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Crusader Kings üç oynayacağız. Yani e, yeni bir seri, tarihsel bir seri yapacağız. E, Ukrayna'yı, hedefimiz Ukrayna'yı toparlamak. Oranın imparatoru olmak, işte kralım olmak. Her neyse. Vasallarımız Kiev'de başlıyoruz. Kendi e, hükümdarımı yarattım. Büyük Prens Dostoyevski. Gördüğünüz gibi Rus Ortodoks. Hemen başlatalım. Evet, başladık. Şimdi askeriye oynayacağız. Burada diplomasiyle askeri arasında kaldım ama benim soyumu devam ettiren başka yerler var mı? Yok. Tabii ki de yok. Normal. Zaten benim bir soyum var mı? O da yok. Evli değiliz. Güçlü bir ittifak almamız lazım. Ben Danimarka kızıyla evlenirim. Babasından istiyoruz. Hadi bismillah. İstedik. Aldık. Alırım. Şimdi şunları bir konuşlandıralım. Ordu güçlü mü? Güçlü. Psikopatlar. Özellikle hemen atayalım. Bu arada iyi vergi alıyoruz. Maşallah. Benden kaynaklı değil. Yani olamaz. Çok güzel. İlerletelim biraz. Hızlı geçsin zaman. Mükafat oluşturulabilir. Neyse bize neyse. Ekim mi? Ne oluyor lan? Ne oluyor? Bir dakika. Korkmaya başladım. Şu zaman bir durdur, şunu bir seç. Yağmacı olacağını. Hadi yağmacı olalım. Prestij, prestij kazanırız. Oy. Mük. Peki ne oluyor şimdi? Hemen bakalım. Vladimir Çıbanı. Bütün bizim ülkeye yayılmış anasını satayım. Yok, bizim ülke böyle şura. Ama yayılmak üzere. Yayılmıştı zaten. Ne olur ne olmaz. Kaç kişi öldürmüş? Küçük. Can kaybı yok. Ama hasar bırakabilir.
Aileyi boşver. Tek kişiyim zaten. Ölürsem seri biter. Yani oy Ortodoks. Katolik diye mi geçsek? Bak. Allah kahretsin. Iston yani Allah kahretsin, daha kötü oldu. Allah kahretsin. Ya. E, bu psikopos muydu? Bunu atarsak bizi öldürürler. Cin çarpmış. Kızamık. Bu da kızamık. Hızlı, hızlıca bir şöyle bir şey yapalım. Bana bulaşmadan. Şimdi bunu öldürürsem çok kötü şeyler olur. Hızlıca. Allah kahretsin. Lan. Lan. Hadım mı? Soyum bitti. Ananı satayım. Soyum bitti. Soyum full bitti. Ananı avradını. Ölüyorum. Hayır. Hayır olamaz. Daha yeni başladım ben videoya. Ölemem. Hemen bir varis maris yok mu? Hadım olduk ya. Allah'ım. Boku yedik ya. Kaç saat oynuyorum ben? Kaç gündür oynuyorum o oyunu. Şu, şunu küfür de edemiyorum ya. Seni var ya. Seni öldürdüm. Seni öldürdüm. Gideceğim. Şu adımlarımı iyileştireceğim. Daha iyi biri gelir galiba. Evet. Keşke önceden yapsaymışım. Ben salağım ya. Hep söylüyorum bunu ama yapacak bir şey yok. İşe koyulma vakti. Ölüyorum. Anası. Ya çocuğum olmayacak. Karım öldü. Oyuncu varisim yok. İş masraftan kaçınma ya. Hadım olduk. Anasını satayım. Ya. Ulan. Hızlıca toparlayacağım. Asallık teklif edersem kabul eder mi? Bir dakika. Yok. Öyle o zaman. Öldüremem de. Şey yok. Buna tamamen almam için vefakar olmam lazımmış. Arkadaş ne kadar boktan bir işe geldik ya. Nerede şu şey yok mu hacı maç? Allah Allah.
Uhrevi yapalım. Oo tabi Bizans'a mı gitmem lazım? Aga ben bütün hepsine uğrasam yolda. Bizans'a gitsin. Şu hızlıca toparlayacağım. Ölmeden toparlamam lazım. Tefekkür değil, tefekkür değil. Misyoner. Hızlı. Dindarlık kazan, vefakar olduk. Bu Dombili kim? Abo. Şu abla gitsin. Bitti mi? Ya tam bir şey yapacağız. Allah Allah ya. Nasıl toparlayacağım ben Ukrayna'yı? Onu da düşünüyorum. Hızlıca bir savaş. Oman diye değil mi? Düklük. Aç baba. Aa bu Tengircilermiş, o yüzden açabiliyormuşum. Gel lan. Adammışlığım var benim. Benim ordum çok güçlü. Ben de dahil. Sakalım çıkmış. Hadım olmasam çok güzeldi. Çok kazandık ya. Şu orduyu bitirelim. Düz bir arazi mi buram? Ormanlık galiba. Yok, çocuk alanı. Hayırdır baba? Sen benim toprağımı mı istiyorsun lan? Oğlum var ya seni paramparçık ederim ha. Oo aldık. Sen, sen de alalım Tengrici pezevenk. Bir daha gel. Tokatlayayım da. Tengricilere acımak yok. En azından bu seride. Toplanın askerler. Rehine gel geçer. İyi, ben de bütün sülaleni alırsam ama.
Bir dakika. Şef Çiçek sen ne oluyorsun? Hadi. Eşim oluyor. İyi izle. Nerede? İyi izle. Karın gidiyor. Karın gidiyor. Hadi. Çocuğun var mı bunun? Çocuğu var mı? Alacağım, onu da alacağım. Al şunu, al, al. Alamıyorsun. İyi. Sen keleği keserdim de. Şimdi. Topladık ki yeri. Az buz. Ananı bacını. on dört bin diyor. Oha, Rutenya diyor. Hayırdır baba? Gel gel gel. Gel gel. Gel bakayım sen. Baba sen nereye gidiyorsun ya? Tek yakalarsam çok güzel. Yakaladık mı? Yakalayamadık ama en azından aldık. Hayırdır baba? Sen bize savaş ilan etmişsin direkt benim krallığıma. He, hayırdır sen? Rutenya mutenya dene dinlemem. Bakayım aynı soydan mıyız? Aynı soydanız ama hak ettim. Gel baba. Sen hayırdır bize antin kuntin bir şeyler yapıyordun, ne oldu? Hayırdır? Ömer'in bir kusuru vardı. Herkese güvenirdi. Ben güvenmem.
Ömer iyi çocuktu.
Ömer önemsizdi.
Ama fena bir kusuru vardı.
Ömer saftı.
Ama Ömer dayandı.
Ömer'i kullandılar.
Ömer'in yüzünü değiştirdiler. Ömer'in sesini değiştirdiler. Ömer'in ruhunu değiştirdiler.
Sırf seviyor diye onları tanıdığını zannediyor. Eğer geriye dönüp söyleyebilsem söylerdim. Ömer derdi, her ihanet sevgiyle başlar.
İşte. Aramızdaki fark da buydu. Vurma zalime. Yoksa yer seni. Talep et. Ver bakayım o çocuğu bana. Destan tohum mestan tohum hayırdır ne diyor? Şimdi ben bunu kim verecek ya? Hacca gidelim. Hacıyız biz. Uhrevi. Bu sefer Vatikan'a gidelim.
Papa'ya geldik de. Papa bizi dövmez. Yapar mı yapar. Çok fazla verdi ya. Mezhebe geç, Katolik olacağız. Geçmeyen bir tane Veledi Zine var. Oo, bok yedik ya. Aha, aha, kutsal savaş. Kutsal bir şey bir şey. <laughs> Lehtarım yok. Hayırdır? Selahattin ne, ne istiyorsun? Oo, sen de çok istiyorsun ben üstad. Altın başlayalım. Cömert bir baş. Oo, yüklü miktar ha. Lehtar yok çünkü. Lehtar belirlenmemiş diyor. Lehtar yok. O yüzden orada mı? Allah Allah Allah. Yok yok. Tam tersi. Mısır'ı mı ele geçirdi? Oradan bana toprak verilmeyecek galiba. Lehtar seçmedim çünkü. Ama ben bir şey olaraktan bana yardım edin ya. Şu papaya gidelim ve papanın orada toplanak. Senin yanında da dolaşmak sen. Bak şurada papanın bir ordusu var galiba. Aynen öyle. Kendisi sekiz bin. Hadi bismillah. Aa, yoksa ben hesap değiştirsin. Ölümsüz olmayayım derken yani tarihte bir iz bırakabilirsin belki ama yiğit bir savunma. Gerçekte hiçbir iz bırakamayacak kadar kötü durumdasın.
Sicilya diyor. Ben Sicilya'yı... Sicilya nere oluyor tam olarak? Oo. Kardeşim ben kim, Sicilya kim ya? Hadi bulunalım. Ne bok verecekse. Diyor şey diyor. Ee, sen hayırdır diyor. Hayırdır diyor. Seni belleyeceğim diyor. Kazanalım artık şu savaş bir bitsin. Oy. Kazandık. Hayırdır baba, tehlikeli örgütleşme falan diyor. Oğlum yapmayın bak, darbe gelecek ya. Ya bu kim ya? Rutenya Mutenya. Ee, ananı bacını bütün devleti veriyor. Bok yedik ya. Oy. Ananı avradını. Oo, ne oluyor lan? Lan ölüyorum lan. Ölüyorum, ölüyorum. Oğlum iki dakikada ne oldu? Nazar değdi. Allah kahretsin. Bölündüm ananı avradını. Devletim gitti. Devlet anlarım. Bu benim şeyim nerede? Devlet yok mu? Galiba yok. Bu da yıkılır bir süre sonra zaten. Ulan iki dakikada ne oldu? Çiçek hastalığı yüzü dağılmış geldi ya. Devlet çöktü. Ananı avradını Rutenya. Ölmeden önce şunların çatısının altına gireyim de. Ölüyorum ya. Anana. <laughs> Evet arkadaşlar, seri bu kadardı. Merak etmeyin, daha güzel bir seri gelecek Allah'ın izniyle. Anasını satayım, benim yere yerleşmiş, krallığı da üstüne yapmış, başkenti buraya kurmuş ya. Ben daha ne diyebilirim?
Olmadı ya. Neyse. Sağlık olsun. İyi bir seri oldu mu? Yok. Tam tersine başarısız bir Crusader Kings oyunu oldu.